Fatih Kampı soru çözüm çalışmamızda arkadaşlar dördüncü günümüze geldik. Bugün sizle İslam tarihinden on tane soru seçeceğiz. Gene kendi kitabımızdan, T Y T soru bankamızdan on tane soru. İnşallah onda on yaparsınız. Mantığını anlamaya çalışacağız. Birlikte bu şekilde bütün üniteleri elden geçireceğiz ve birlikte soru çözüm tekniklerine de alışmış olacağız değerli arkadaşlarım. Siz bu testlerden sonra muhakkak ünite ilgili soruları çözüyorsunuz ve eksikleriniz varsa şöyle bir kitaptan ne yapıyorsunuz? Göz gezdiriyorsunuz. Hadi o zaman başlayalım. Birinci sorumuz gelsin bakalım. İslam Devleti'nin başkenti Hazreti Muhammed zamanında Medine, Hazreti Ali döneminde Küfe, Emeviler döneminde Şam, Abbasiler döneminde ise Bağdat olmuştur demiş sorumuz. Bu başkent değişikliklerine bakıldığında aşağıdakilerin hangisi devlet yönetim anlayışında etkili olan bir unsur olarak doğrudan çıkarılamazmış arkadaşlar? Coğrafi ve stratejik ihtiyaçlar tabii ki de çıkartılabilir. Mesela örnek vereyim, Emeviler zamanında Şam. Emeviler denizci bir devlet arkadaşlarım ve Şam e, Suriye bölgesi biliyorsunuz. O yüzden Akdeniz açıldığı kapı. Yani o zaman başkent seçilirken coğrafi ve stratejik ihtiyaçlar etkili olmuş mudur? Olmuştur. Devam edelim. İktidar mücadelesi ve siyasi güvenlik kaygısı olabilir mi? Burada da Hazreti Ali zamanında Küfe şehri vardı. E, Küfe'ye taşındılar. Bu hani Emevilerle aradaki çekişmelerden dolayı var mıdır? Vardır. Sosyal taban ile merkez arası bağ kurma isteği, buna da artı koyarız arkadaşlar. Bunu şunu demek istiyor. Her e, dönemde insanlar ya da yöneticiler kendi taraftarların çoğunlukta olduğu bölgeyi seçmişlerdir. Halifelerin bilimsel gelişmelere verdikleri önem arkadaşlar. Bakın burada o zaman bilimsel gelişme Şam'da bilim gelişiyor da Bağdat'ta gelişmiyor mu ya da Küfe'de gelişiyor da Medine'de gelişmiyor mu? O zaman bu olmaz. Cevap ne olacak? Denizli olacak ama sizden istediğim, ben soruyu okumaya başlamadan önce durdurun. Soruyu da kararınızı verin. Daha sonra izlemeye devam edin. Farklı bölgelerin merkezi otoriteye yakın tutulmak istenmez demiş arkadaşlar. Bu da olabilir mi? Olabilir. Herkes kendine göre bir bölgeyi merkezi otoritesine yakın tutmak istiyor. Buna da artıyı koyacağız. O zaman cevap ne oldu? Denizli oldu. İnşallah bir de bir başlamışsınızdır. Devam edelim arkadaşlar. Abbas halifesi Mutasım döneminde yalnızca Türk askeri birliklerinin yaşadığı Samara şehri kurulmuş ve bu şehir hem Türklerin Arap kültüründen uzaklaşması hem de başkente olan tehditlerin önlenmesi amacıyla planlanmıştır. Abbas halifesi bu uygulamayla amaçlarının hangilerini gerçekleştirmek istemiştir diyor sorumuz arkadaşlar. Bakın bir Samara şehri kurulması var. Zaten bu Samara şehrini biliyoruz. Kim yerleşmiş? Askeri birlikler yerleşmiş arkadaşlarım ve sadece burada Türkler varmış. Bakın hem Arap kültüründen uzaklaşmalar, uzaklaşması hem de başkent olan tehditlerin önlenmesi diye paragraf açıklamış. Bakalım. Ordu içerisinde Arap olmayanlara yönetim yetkisi vermek arkadaşlar. Ordu içerisinde Arap olmayanlara yönetim yetkisi vermek demiş. Bakıyoruz buraya. Ee, Arap kültüründen uzaklaşmadan bahsetmiş.
Başkent olan tehditlerin önlenmesi. Peki yönetim yetkisinden bahsetmiş mi? Hayır. O zaman biri almayacaksınız güzel sorulardan. Bunu alma ihtimaliniz bence yüksek, yanılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Antürkler Abbasilerde yönetim kademesi görev almış ya, ama burada Samara'da bundan bahsediyor mu? Bahsediyor. Bak, Arap kültüründen uzaklaştırmak ve tehditleri önlemek. Bir de askeri birliklerden bahsetmiş. Askeri yapıları siyasi güvenlik ve toplumsal kontrol amacıyla şekillendirmek, buna artıyı koyarız. Çünkü Türkler Samara şehrine yerleştirilerek burada askeri yapı kontrol altına almaya çalışmış. Samara'da medrese geleneğin temellerini atmak demiş arkadaşlar. Türkler okula mı yerleştirildi? Hayır. O zaman cevap ne olacak? Yalnız iki, yani Bursa olacak. Bir de biliyorsunuz Avasım vardı. O da neredeydi arkadaşlarım? Bizans sınırında Bizans'a karşı Türkler kullanılmış idi. O zaman gelsin üçüncü sorumuz. Hazreti Ömer döneminde diye başlamış sorumuz, bilgiler verilmiş. Ortak amacı sorulmuş. İkta sisteminin temelleri atılmıştır diyor. Peki ikta sistemi çok iyi anlamanız lazım arkadaşlar. Şöyle bir bunu ok çıkartarak anlatayım ben size. İkta sistemi diyorsa bir toprak parçası vardır. Bu toprak kimindir arkadaşlar? Devletindir, devlete aittir. Ve burada halk toprak üzerinde ekme biçmeyi kim yapar? Halk yapar ve gelir oraya atanan devlet görevlilerince toplanır. Vergi, yani gelir dediğimiz arkadaşlar vergi ve toplanan vergi merkeze, hazineye gönderilmez. Bu vergiyle asker ne yapılır? Beslenir, masrafları karşılanır. Beslenen bu askerle bölgenin güvenliği sağlanır. Köylü toprağını terk ederse vergi alınır. Dolayısıyla üretimin nesi sağlanır? Sürekli sağlanır. Bunu söylemiş olalım. Peki ülke eyalet sistemine göre teşkilatlandırmıştır diyor. Hazreti Ömer zamanında ülke illere ayrılmıştı arkadaşlar. Eyaletlere ayrılmıştı. Müslümanlardan da cizye vergisi alınmamış. O zaman burada ne var arkadaşlar? Devletin askeri gücünü artırmayı alabiliriz ama cizye vergisinin alınmamasından bahsediyor. Ortak amacı soruyor bize. Ekonomik kaynakları verimli kullanmak, e, tam iktidar sistemi ekonomik kaynakları kullanmakla alakalı. Cizye vergisi alınmamış. E burada vergi alınmıyor. Orada o zaman ekonomik kaynak oluşmak da söz konusu değil. Bu da biraz soru işareti gibi sanki. Devlet otoritesi pekiştirerek merkez yönetimi güçlendirmek demiş arkadaşlar. İktidar sistemi e, ordu yetiştiriyorsun, güvenliği sağlıyorsun. Olur mu? Olur. Otorite pekiştiriyor. Eyalet sistemi eyaletleri yönetici atıyorsun, merkeze bağlıyorsun. Olur. Başka arkadaşlarım cizye vergisi alınmaması, halkı Müslümanları devlete bağlıyorsun. Bağlılığını daha da arttırıyorsun. O zaman cevap ne olacak? Ceyhan olacak. Gene güzel sorularımızdan. Halifelik makamını dini bir kimlikten ziyade siyasi bir güç odağı haline getirmek demiş arkadaşlar. Ee, burada direkt halifeliği dini kimliğini ortadan kaldırmak amacım var. Zaten dışarıdan bağımsız düşündüğüm böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Toplumda sınıfsal ayrımı derinleştirmek demiş arkadaşlar. Tam aksi burada bakın Müslümanlardan cizye vergisi alınmamış. Ee, yani sınıf ayrımı ortadan şey derinleşmek söz konusu değil. Müslümanları devlete bağlamak söz konusu. O zaman cevap ne oldu arkadaşlar? Ceyhan oldu. Üçüncü soruda da inşallah doğru yapmışsınızdır. üçte üçtür. Gelsin dördüncü sorumuz.
sekizinci Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz'in, arkadaşlar bu isme çok dikkat edin. Kendisi sekizinci Emevi halifesiymiş. Bunun ismi de sorulabilir. Ömer bin Abdülaziz'in çok değerli bir isim. beşinci halife ya da ikinci Ömer olarak anılması aşağıdakilerin hangisine dayandırılabilir demiş arkadaşlar. Kendisi beşinci halife olarak adlandırılmış. Hani Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali ve dört halife. beşinci halife. Halbuki kaçıncı Emevi halifesiymiş arkadaşlarım? sekizinci Emevi halifesiymiş. Bu şekilde anılmasının nedeni, hatta ikinci Ömer olarak da anılıyormuş. Bunun nedeni bize soruyorlar arkadaşlar. Halifeliğin, halifeliğini, halifeliği ailesinden devralmış olması, adaletli ve eşitlikçi bir yönetim sergilemesi, mevalilere yönelik baskı politikaları sürdürmesi, zaten bunu sürdürürse arkadaşlar beş halife, dört halife benzetilmez baktığınız zaman. İslamiyet'i Araplar dışındaki milletlere yayma bir politikası istemesi, saltanat sistemini kaldırarak seçim esasını uygulaması. Bu biraz bilgi sorusu arkadaşlar. Burada şunu bilmeniz lazım. Ömer bin Abdülaziz adaletli ve eşitlikçi bir yönetim sergilediğinden dolayı. Şimdi Emevilerde uygulanan bir mevali politikası vardı. Mevali politikasında sen Arap değilsen, Arap olmayan Müslümansan sana ikinci sınıf vatandaş gözüyle bakılıyordu. Azatlı köle gibi bakılıyordu. Ömer bin Abdülaziz bunu uygulamamış arkadaşlar. Ve mevalilerin uygulanan, alınan cizye vergisini kaldırmış ve aynen dört halife dönemindeki uygulamalara geri dönmüş. Bundan dolayı kendisine beşinci halife deniliyor. Yani adaletli ve eşitlikçi bir yönetim. Zaten arkadaşlar burada Hazreti Ömer'in ismi ipucu olsun. Hazreti Ömer'i görürseniz dünyada İslam tarihinde adaletiyle ün yapmıştır. Ömer varsa adalet her zaman vardır. Cevap ne olacak? Bursa olacak. Gene bilmeniz gereken bir soru. Hatta bilgisi de çıkabilir arkadaşlar. beşinci halife olarak bilinen Emevi halifesi kimdir? Ömer bin Abdülaziz aklınızda kalsın. Gelsin beşinci sorumuz. Veda hutbesinde Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz arkadaşlar şöyle buyurmuş. Mekke nasıl mukaddes bir şehir ise canlarınız, mallarınız ve namuslarınız da öyle mukaddestir. Her türlü saldırıdan korunmalıdır. Arap'ın Arap olmayana, beyazın siyaha üstünlüğü yoktur. Suç sadece işleyen kişiye bağlar. Bir kimse babasının suçundan sorumlu tutulamaz. Bu bilgilere göre konulardan hangileri veda hutbesinde gözetlenen temel ilkelerin biridir demiş arkadaşlar. Kişi dokunulmazlığı var. Canın diyor, ne diyor? Kutsaldır diyor. Canın, namuslarınız, mallarınız mukaddestir diyor. Bunları koruyun diyor. Mülkiyet hakkı arkadaşlar var mı? Bak mallarınız mukaddestir diyor. Var. Suçun şahsiliği, kişi diyor babasının suçundan dolayı yargılanamaz. Herkes her suç kişiyi bağlar. Buna da artıyı koyacağız. Ne güzel değil mi dinimiz arkadaşlar? Bakın cevabımız ne oldu? Edirne oldu. bir, iki ve üç. O zaman on soruda bakalım on yapabilecek miyiz? Kimler onda on yapacak? beşi de hallettik arkadaşlar. Gelsin altıncı sorumuz. Fransız ressam, Fransız ressam Henri Regnault, Regnault artık nasıl okunuyorsa on dokuzuncu yüzyılda Elhamra Sarayı'nı ziyaret ettiğinde yapının büyüleyici atmosferi karşısında hayranlığını gizleyememiş. Bunu yapan sanatçının yanında biz barbar, onlar ise medenidir ifadesini kullanmış arkadaşlar. Bak ne diyor?
Biz barbar, onlar ise medenidir ifadesini kullanmış. İlk başta İslam sanatını küçümseyen ressam zamanla bu sanatın inceliğini fark etmiş ve düşüncelerini değiştirmiştir. Ulaşılamaz arıyoruz. İslam medeniyetine ait sanat eserleri batılı sanatçılarda hayranlık uyandırmış mı? Uyandırmış, ulaşabiliriz. Elhamra Sarayı Batı dünyasında İslam sanatını temsil eden önemli bir yapıymış. Evet. Buna ulaşabiliriz. Avrupa'da İslam sanatına duyulan hayranlık her zaman ön yargısız olmuştur. Bakın buna ulaşamayız. Neden? Şurada çünkü şöyle bir şey söylüyor. Ne diyor? İlk başta İslam sanatını küçümseyen ressam diyor. Ha, küçümseyerek gelmiş, sonra kendisini barbar olarak göstermiş. Bunu yapan medeni demiş. O zaman ön yargısız değil her zaman. Cevap ne oldu arkadaşlarım? Ceyhan oldu. Ressamın görüşleri gözlemlerine bağlı olarak değişmiş. Elhamra Sarayı'nı gördükten sonra görüşleri değişmiş arkadaşlarım. Endülüs medeniyeti sanatsal etkileri Avrupalı gözlemcilere iz bırakmış mı arkadaşlar? Bırakmış, zaten bundan bahsediyor. Cevap ne? Ceyhan. Aslında arkadaşlar dikkat okuduğunuzda soru kaçacak bir soru değil. T Y T'de sorular zaten böyle. Arada sadece bilgi soruları çıkıyor. Onları zaten ben size öğretmiş olacağım. Videoları izlediğiniz takdirde zaman içerisinde iyice oturmuş olacak. Bunlara iyice alışın. Şöyle bir denemelerde beşte beş olmaya çalıp başlasın. Yanlış yaptığınız sorular olursa yine onları tartışacağız, konuşacağız. Neden yanlış yapıyorsunuz? Yani fullleyinceye kadar arkadaşlar, beşte beş yapıncaya kadar uğraşacağız. Gelsin yedinci sorumuz. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra yaşanan Yemame Savaşı'nda çok sayıda hafızın şehit düşmesi üzerine Kur'an ayetlerinin yazılı olarak derlenip kitaplaştırılması gündeme gelmiş. E, bu süreç Hazreti Ebubekir döneminde başlamış. Hazreti Osman döneminde ise farklı lehçelere göre okuma farklarını önlemek amacıyla çoğaltılıp eyalet merkezine gönderilmiş. Yani Hazreti Ebubekir zamanında kitap haline getirilmiş, Hazreti Osman zamanında çoğaltılmış diyor arkadaşlar. Paragraf. Bu bilgiye göre ulaşılabilir sorumuz. Kur'an'ın yazıya geçirilmesi farklı yorumların ortaya çıkmasını teşvik etmiştir diyor. Tabii ki de hayır. Yazıya geçirmesi farklı yorumları engeller. Adam orada bir yorum yapar ama bak kardeşim burada böyle yazıyor der, değil mi? Parçadan atılan farklı lehçeleri çevirirken sıkıntı olmasın diye Kur'an'ı çoğaltarak göndermişler arkadaşlar. Kur'an'ın kitaplaştırılması dini bütünlüğün korunmasını hedeflemiştir diyor. Doğru. Neden? Eğer kitap olmazsa hafızlar şehit oluyor. Kur'an ayetleri kaybolursa, hafızlar hatırlayamazsa ne olur? Zamanla uydurma ayetler çıkabilir, değil mi? Başka şeyler çıkabilir. Bu önlenmiş. Hafızlık geleneği yazılı kültür nedeniyle önemini yitirmiştir diyor. Asla, hala günümüzde hafızlar vardır. Burada önemli olan arkadaşlar o Kur'an ayetlerinin kaybolmasını önlemek amacıyla adım atılmıştır. Cevap ne olacak o zaman? Yalnız iki olacak. Durdurup karar veriyorsunuz. Benimle birlikte okumuyorsunuz arkadaşlar. Durdurun, kararınızı verin. Sonra lütfen izleyin. Gelsin sekizinci sorumuz, inşallah yedi yedi yapmışsınız.
İslamiyet'ten önce Arap yarım, Arap toplumunda cahiliye davası adı verilen bir gelenek bulunmaktaydı. Bu gelenekte bir kişi kime karşı suç işlemiş olursa olsun yalnızca aynı kabileden olması sebebiyle savunulur. Bak, adamın suçlu olup olmadığına bakılmazmış. Aynı kabileden olması onun savunması için yeterliymiş. Suçlu ya da suçsuz olsun fark etmiyor. Haklı haksız ayrım yapılmadan kabile mensupları saldırganı korur ve gerekirse topluca destek verirdi. Bu durum demiş arkadaşlar. Şimdi siz bir kararınızı verin. Ben de şu açıklama yapayım. Aslında ben bu videoyu bir gün önce yayınlamıştım arkadaşlar. Beni yakalayanlar vardır. Sadece elli altmış kişiydi ama risk edemem. Risk edemem. Videoyu yenilemek istedim burada. Ee, şurada açıklarken ben bunu şunu almadığım halde artı koymuşum. Bazen aceleyle çözüyoruz. Hani bir yere işte e, saat yetişmeye çalışıyoruz falan filan derken arkadaşlar dikkat dağılabiliyor. O yüzden şansı bırakmak istemedim. Videoyu kaldırın direkt. So- sonrasında bariz belliydi çözümden ama e, bu soru yenileme nedenim oldu. Lütfen artı eksi koyarken çok dikkat olun. Benim yaptığım hataları yapmayın siz de. Biz tabii kamerayı, sesi falan birçok şeyi kontrol ediyoruz. Saate bakıyoruz, bir şey yetişmeye çalışıyoruz falan derken bazen dikkat dağılabiliyor arkadaşlar. E, şuna almayacağımız halde kendimiz ne yapmışız? Artı koymuşuz. Ondan videoyu yeniliyorum şu anda. Devlet otoritesinin her bölgede etkinliğini sürdürdüğünü demiş. Bunu alabilir misiniz? Hemen parçaya geliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Parçada diyor ki bakın bir adam haklı haksız ayrım yapılmazdı. Sadece neye bakılırdı? Kabileye bakılırdı. Kabile mensuplarına bakılırdı. Kabile mensupları eğer kendi kabilesindeyse onu korurdu zaten diyor. Suçlu suçsuz fark etmez. O zaman burada devletin gücü fazla mı az mı arkadaşlar? Tabii ki de az. Eğer kabileler varsa orada siyasi birlik olmaz, merkeziyetçilik olmaz arkadaşlar. Zaten İslamiyet öncesinde ne yaygındı? Kabilecilik yaygın idi. Beni bir arkadaşım uyarmış, uyar uyamaz kaldırdım. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Eğer tekrar izlerse e, yorumumu muhtemelen görmemiştir arkadaşlar. Dikkatiniz çok güzel. Peki o zaman bak bu sorudan başladım. Bunu ne yapmayacağım? <laughs> Bakın artı koyacaktım. Eksi koyacağım. Devlet otoritesinin her bölgede etkinliğini sürdürdüğünü alamam. Kabilecilik anlayışının toplumsal yapıyı şekillendirdiğine demiş arkadaşlar. Kabilecilik anlayışının toplumsal yapıyı şekillendirdiğini alır mıyız? Direkt alırız. Neden? Çünkü cahiliye davası adı verilen bir gelenek varmış. Bu gelenekte birisi suç işlemiş ise yalnızca aynı kabileden olması yeterliymiş savunulması için. O zaman toplumsal yapı kabilecilikten etkilenmiş mi? Etkilenmiş. Sen suçlu işlesen bile kabilen güçlüyse istediğin suçu işle. Oh ne ala. Aldık mı aldık. Adaletin sosyal statüye göre dağıtıldığına demiş arkadaşlar. Sosyal statü değil. Neye göre dağıtılmış arkadaşlar? Senin ait olduğun kabilene göre. Hani sosyal statü yöneticidir, işte çiftçidir. Buna göre bir ayrım yok. Kabilene göre bir ayrım var. Sosyal statüye göre değil. O zaman cevap ne olacak? Yalnız bir olacak. Yani Adana olacak.
O zaman gelsin dokuzuncu soru. Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicretinden sonra Medine Sözleşmesi yürürlüğe girmiştir. Bu sözleşmede tüm toplulukların eşit hak ve özgürlüklere sahip olması, soya dayalı kabileciliğin daha sona erdirilmesi ve anlaşmazlıkların çözümünde Hazreti Muhammed'in hakemliğine başvurması gibi maddeler yer almıştır. Medine'ye hicretinden sonra hatırlarsanız arkadaşlar, bak burası çok çok önemli. Zaten bu uygulamalar Medine Devlet, Medine'de Medine İslam Devleti'nin de temelinin atılmasını Hazreti Muhammed'in de bir devlet başkanı gibi artık görünmeye başlandığında gösteriyor. Evet, bu bilgiden hareketle ulaşılabilir demiş. İslam devletinde vatandaşlık temelli bir yönetim anlayışı benimsenmiştir diyor arkadaşlar. Bakın zaten Medine Sözleşmesi imzalanmış. E, bu sözleşmede tüm toplulukların eşit hak ve özgürlüklere sahip oldu. Bak toplulukların hakları belirlenmiş arkadaşlarım. O zaman vatandaşlık temelli bir yönetim Ö S Y M olsa belki şunu vermeyebilir. Ben buraya vatandaşlık beyatını verdim arkadaşlar. Bunu kaldırırsak sonra biraz daha hani zorlaşabilir. Zaten vatandaşlık kelimesini orada da gördünüz siz değil mi arkadaşlarım? Hukuk sisteminde otorite Hazreti Muhammed'in liderliğinde merkezleştirilmiştir diyor. Evet. Bak hukuk sisteminde Hazreti Muhammed'in hakemliğine başvurması gerekirse o zaman en üst merci o görülmüş. Bireylerin temel hak ve özgürlükleri anayasal güvence altına alınmıştır diyor arkadaşlar. Peki bunu söyleyebilir miyiz? Burada anlatma çözümü bir başması bir anayasa metin var mı arkadaşlar? Var. O zaman ne yapacağız? Artı koyacak mıyız? Koyacağız. Bakın eşit hak ve özgürlüklere sahip olması, kabilecinin sona erdirilmesi, anlaşmazlıklara nasıl davranacağı. Yani bir nevi anayasa bir metin mi arkadaşlar? Evet. O zaman cevap ne olacak? bir, iki ve üç olacak. Gelsin onuncu sorumuz. Aşağıdaki haritada Hazreti Muhammed ve dört halife döneminde fethedilen bölgeler gösterilmiştir diyor. Bu arada bir dipnot arkadaşlar, o vatandaşlık sözleşmesi var ya, ilk İslam anayasası niteliğinde kabul edilir. Onu da söylemiş olalım. Bir harita var. Bu harita dikkate alındığında aşağıdaki ifadelerin hangisine ulaşılamaz diyor sorumuz arkadaşlar. dört halife döneminde bakın harita görüyorsunuz, şu yeşil alan arkadaşlar dört halife dönemi şurası. Gene bakalım. dört halife döneminde İslam orduları Sasani ve Bizans topraklarına doğru genişlemiştir diyor arkadaşlar. Hem bakıyoruz Sasani ve Bizans dediği şurası İran mı arkadaşlar? E şurası da Bizans mı? Hem burada hem yeşil var mı burada? Var. O zaman buna artı koyar mıyız? Koyarız. Elde edilen topraklar yalnızca Arap Yarımadası ile sınırlı kalmıştır diyor. E arkadaşlar Arap Yarımadası burası ama Afrika'ya gidilmiş, bakın burada Asya'ya ulaşılmış, orasına kadar gidilmiş. O zaman bu yanlış, ulaşılamaz. Cevabımız ne olacak? Bursa olacak. İslam Devleti'nin sınırları Hazreti Muhammed dönemine göre doğu ve batı yönünde genişlemiştir diyor arkadaşlar. Doğru. Peygamberimiz Arap Yarımadası'ydı. Bakın hem buraya hem de buraya genişlemiş. Doğu batı yönünde, evet doğru. Fustat, Şam, Antakya gibi şehirler dört halife döneminde fethedilmiştir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz arkadaşlar haritaya. Ben biraz karaladım ama Fustat, Şam dediği yerleri bulursunuz buradan zaten. Şurada görüyor musunuz? Bakın ne? Şam'ı zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Kimin zamanı? dört halife zamanı alır mıyız? Alırız. Antakya zaten biliyorsunuz yukarıda.
İslam Devleti'nin denizlere kıyısı olan birçok önemli liman şehri fethedilmiştir diyor arkadaşlar. E bakıyorsun şimdi haritaya, hep sahil, hep sahil, sahil. Gördünüz mü arkadaşlar? Liman şehirleri alınmış mı? Alınmış. Artı koyduk mu? Koyduk. O zaman cevap ne oldu? Bursa oldu. Umarım sevgili arkadaşlarım onda on yapmışsınızdır. Ee, bu sorular bizi geliştirecek. Yani konuyu hatırlatacak. Burada eksik bilgileriniz varsa lütfen konu anlatım kitabımızı, yani Kanuni Kampı kitabımızı kullanın ve işaretlemeleri yaptık ya videoları izlerken onları şöyle elden geçirin. Vurguladığım yerleri elden geçirin. Sık ve kısa tekrar bizim için önemli. O halde bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.